Sevgili başkanım, şu anda e, Cevizli Mahallesi'nde muhtar adayımız Pınar Hanım ziyarete gelmek istedi.
Buyurun.
Kan çekti galiba sizi. Çünkü kanında bir, bir şeyler var diye düşünüyorum. Şimdi tecrübeli, deneyimli bir abisin. E, hanımefendi bana geldi, dedi ki ben yarın mahallede muhtar olursam muhtar binasının yanında kadınlara bir yer yapacağım. Kadınlar orada gelsin, örgü örsün, sohbet etsin, mahalle kültürüne sahip çıkacağım. Ee, bu şekilde fikirleri var, düşünceleri var. Sabahları erken kalkacağım, sokak sokak, cadde cadde dolaşacağım, sıkıntıları not alacağım, gidip belediye başkanının kapısında yatacağım diyor. Şimdi sizin de bir deneyim, tecrübeli olarak, abisi olarak ne tavsiyede bulunursun? Lütfen sizi de bir tanıyalım.
Ben Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin Bakırköy Şube Başkanıyım ve kurucusuyum.
İsminiz abi?
Mümin Öztürk.
Mümin Öztürk.
Öztürk.
Evet abi.
Şimdi adayımız, muhtar adayımız bayan.
Evet.
Tavsiye ederim, inşallah oyla kazanır.
Bravo.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kazandığı zaman da biz de onun arkasında yapılacak şeyleri söyleriz. Burası böyle, orası öyle diye.
Tabii, tabii, tabii.
O da elinden geleni yapmaya çalışır.
Tabii.
Başka bir şey diyecek halimiz yok.
Aynen. Ama bizde bir muhtarı seven bir şeyimiz var değil mi? Yapımız var biz.
E, muhtar, muhtar me, mesela muhtar burada yapacağı işler vardır muhtarın, yapmayacağı işler vardır.
Tabii.
İşte her şeyde muhtara e, çalışmayı diyemezsin. Yani muhtarın bir görevi vardır. O görevden dışarı çıkamaz.
Abi köylerde muhtar, doğum olacak muhtar, ölüm olacak muhtar.
Burası köy, köy değil burası.
<laughs> Bakırköy burası.
Burası Bakırköy.
<laughs>
Yani inşallah adayımız kazanır.
Evet. Ama bir de şey var, istek de var, bir arzu da var yani. Bekçilik diyor.
Şimdi genç çalışsın, yapsın, etsin.
Heh. Evet.
Yani e, oy, oya geldi mi kendi de fiziği de güzel, çalışır da yapar da eder.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. <laughs>
O zaman başarılar diliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Baş üstüne sağ olun.